Hadi çık yavrum, çık.
155 mi? Kumar oynanıyor burada.
Su geldi abi, su.
Ne yapıyorsun sen? Kalk.
Contadan yakmış.
Kalk. Kalk. Kalk.
Çık şuradan, çık.
Kalk. Kalk. Dön.
Çık oradan, çık.
Çık.
Bu ne böyle ya? Bu ne böyle? Kalk. Kalk ayağa. Hadi çık, çık.
Gel. Gel.
Peki ben çıkabilir miyim?
Kalk sen de.
Gel. Gel buraya. Sen de gel. Sen de gel. Gel. Kaybol.